Aç bakalım. Aç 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 ağzını.
Ama tamam ya.
Söyle.
Baba, annem amma güzel olmuş değil mi?
Evet. Güzel olmuş. Değişik olmuş.
Gerçekten beğendin mi?
Hı? Güzel güzel. Değişik.
Gel. Ha, dur ben sana da bir şeyler hazırlayayım.
Yok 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 yok. Acelem var, şubeye gitmem lazım. Bir hemen sizi göreyim de geldim. Hiç uğraşma. Ne yapıyorsun sarı fırtına?
Baba patladım ya. Vallahi patladım yani baba. Ama alemdeki havamı bir görsen var ya.
Senin alemdeki havalarından be oğlum be. Sen yakında bütün okulu haraca keseceksin değil mi? Doğru söyle. Bana bak. Akıllı ol. Hemencik iyileş. Yakında ligler başlıyor. Maça gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Poyraz biraz konuşalım mı?
Konuşalım.
Biz gelene kadar bitecek, tamam mı?
Alo, Ayşegül Hanım.
Merhaba Ümran Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Ben şey diyecektim. Çok sağ olun, ben dün başladım işe.
Hayırlı olsun, çok sevindim. Bakın bir ihtiyacınız olursa herhangi bir şey haber edin bana, olur mu?
Tamam, merak etmeyin. Çok teşekkürler tekrar. İyi günler.
Alo.
Efendim?
Ya bir şey soracaktım ben. Neyse ya, önemli değil.
Poyraz Bey mi?
Evet.
Vallahi hiç iyi değil Ayşegül Hanım. Dün akşam da evine hırsız girdi zaten.
Hırsız mı?
Aa, pek bir şey almamış. Bir dosya mı? Ne öyle bir şey almış ama canı çok sıkkındı.
Tamam. Anladım, görüşürüz.
İyi günler.
Sana bir teklifim var.
Hayırdır inşallah.
Sinan iyice iyileşene kadar burada mı kalsan diyorum.
Nasıl?
Burada işte bizimle. Mutlu oluyor, seviniyor. İyi gelir ona. Bir düşün.
Ya Begüm bilemedim. Şimdi nasıl olur ki? Bilemedim ben şimdi o işi.
Bir düşün. Sinan için ikimiz de fedakarlık etmeliyiz.
Alo. He? Ciddi misin oğlum sen? Buldunuz mu adamı? Tamam. Tamam geliyorum hemen. Kapat geliyorum hemen. Adamı bulmuşlar. Haberleşiriz. Nerede lan?
Aşağıdaki depodalar. Yalnız kalabalıklar. İçeride 4 kişi daha var. Silahlılar.
Binanın biri önde, biri arkada iki çıkışı var. Başka da bir şey yok. Pencerelerde parmaklık var.
Özel harekatı çağırıyorum.
Yok yok karıştırma özel harekat falan.
Böyle girmeyeceğiz değil mi içeri?
Siz girmeyeceksiniz. Ben gireceğim.
Başkomiserim yapmayın, deli misiniz?
Oğlum sen beni hiç tanımadın mı? 50'ye kadar sayın. Sonra da dediğimi yapın.
Oh be. Ben ne zaman buradan çıkacağım?
Polis peşini bırakınca.
29, 30, 31, 32, 33,
34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Çok sakat iş yapıyoruz ya.
42, 43, 45,
Bu polis!
50.
Aç artık elektriği aç.
Ne olur yapma. Yalvarırım. Sakın öldürme.
Başkomiserim iyi misiniz?
Başkomiserim. Yapmayın. Şu herif için değmez. Bırakalım mahkeme versin cezasını.
Emri kim verdi sana?
Hangi emre?
Anlatacaksın. Tek tek, tane tane hepsini anlatacaksın. Duydun mu lan?
Bana böyle davranamazsın. Haklarım var benim.
Ne? Alın bunu kelepçeleyin, arabaya götürün.
Yürü lan, yürü!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.